Bunun götü bak şurada, şurada bir sıkıntı var. Bak kasıyor mu ne yapıyor? Bir, bir...
Allah belanı versin. Seni s**tim belanı. Kapat şunu gerizekalı. Burada yemek yiyorum. Alt F dört yap şunu. Gerizekalı salak. Bir de sağ lopla sol lop arasındaki farkı mı biliyorsun?
<laughs>
Perdesi kalkıyor mu baksana.
Ya belanı s**eyim ya. Ayağımı acıttım ya. Parmağımın üstünü zıpladım ya. Fıtı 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 fıtı. Çok arbede oğlum. Bu ne a**ına koyayım? Böyle arbede mi olur ya? Bura ne?
Eyvallah canım. Derol üç T L göndermiş. Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ne? Yani sen orospu çocuğu olacaksın, o mu bayrak sallayacaksın?
Tamam. Neyse. Ne, ne olsun? En yakışıklı, en karizmatik, en yetenekli, Twitch'in en iyi yayıncısı üçüncü ayımızı kutluyor. Nice senelere Ferit abi, seviliyorsun. Aynı şekilde biz de seviyoruz.
Tost üç lira yollamış. Abi hamburger gibisin. Ham ham yapasım geliyor. Seviyorum ulan. Bak evlenme vallahi ağlarım. Bir kerecik kokunu çekmek çok isterdim. Dokunmadan sevmek bu olsa gerek. Her gün yazacağım sana kurtuluş yok. Erkek değildir herhalde. <laughs> S**ecekler beni de hadi neyse.
Meseler bari.
Aşık birisi üç lira yollamış. Sen benim gökyüzüne gönderdiğim duamın yeryüzündeki cevabısın. Sen hep gülümse ki yüreğimin güzelliği gülüşlerinde canlansın.
Oha orospu çocuğuna bak.
Karşındakinin sesini göm. Bir kere sağda solda kötü şarkı söyleyen birini gördüğü zaman kafasını çeviren sen veya kötü yorum atmamak için kendini zor tutan veya bunlar nasıl kendi sesini duymuyormuş, şarkı nasıl yapıyorlar diyen sen durmadan niye şarkı söylüyorsun ben anlamadım ki. Şarkıcı mı olacaksın? Var mı öyle bir niyetin yani? O zaman hayır, cevap verme. Tamam. Bence verme, duymayalım o sesini.
Kartopu atın çocuklar buraya. Evet. At at. Yavaş.
Kur. Bak. Ne yapıyorsun?
Tek atacağım.
Çocuktaki bu özgüven ve adamların bu kadar kötü oluşu beni, beni benden alıyor gerçekten ya.
Burnunu çekersen kenara yüzünü görürüz. Gülmüş. Sürekli olarak anlıyorlar. Burnunu
Bir dayıya böyle yorum yapmışlar. Sikimi çekeyim de ananı gör yazmışlar.
O çok iyi.
Bulayım mı?
Arkadaşlar esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam, en güzel din İslam. Hoş geldin kardeşim.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Benim acım bana yeter.
Birinci vampir, ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına koduğum sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir cebinden kanlı molpedi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş.
Ey Allah'ım ya. Ben sallama içiyorum. Orospu çocukları.
Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Abi bak malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Lira. Lan ne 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 atıp duruyorsunuz be? Yenge gezdirirken cık cık. Anladın mı?
Kemal.